Çevremizdeki insanlara çoğunlukla neyin doğru olduğunu anlatmaya, öğretmeye çalışıyoruz kendimizce, kendi dilimizce. Oysa doğrunun ne olduğunu bilmeyen insan var mı? Bence doğrunun ne olduğunu bilmeyen insan yok denecek kadar az. Hepimiz e, idealin, gerçeğin, doğrunun ne olduğunu biliyoruz ama kendimizi bilmiyoruz. Hep onu söylüyorum. Acaba e, iletişimsizliklerimizin, anlaşmazlıklarımızın temelinde hep aynı şey olduğunu görsek buna bir çare geliştirebilir miydik? Ne var? Ee, bazen aynı şeyi söylerken bile kavga edebiliyoruz, değil mi? Edebiliyoruz. Neden? Çünkü aynı konuya yönelik algılarımız farklı. Özellikle birbirimize yönelik algılarımız farklı. Bir kavga oluyor, ardından şunu söyleyebiliyoruz. Ya ben aslında e, sana şöyle söyledim ama sen bunu böyle anladın. Hayır ama sen bana bunu bu şekilde anlatamadın, bu şekilde bu duyguyu geçiremedin diyoruz, değil mi? Demek ki ne? Hiç kimse kendini o anda olduğu gibi görmüyor. Yani aslında gerçek duygularını göstermiyor. Ee, gösterdiği duygular gerçek olanlar değil. Bu durumda ne gerekiyor? Karşıdakini, karşıdakinin gözüyle kendini görebilmek. Şimdi empati diyoruz ama empati bir yere kadar. Kendini asla karşıdakinin gözüyle göremezsin. Diyorum ki acaba hani bu aksiyon kameraları var ya, GoPro kameralar. Onları yanlış yerde mi kullanıyoruz? Sadece sporda ve aksiyonda. Onları acaba kişisel aksiyonlarımızda kullansak, kişisel iletişimimizde kullansak, mesela yirmi dört saat boyunca kafaya takılan bir bant yardımıyla kullanılan GoPro kameralar var veya göğsümüze e, iliştirilmiş GoPro kameralar var. Bu kamera bizim öznel bakış açımız olsa, karşıdakini çekse diyaloglarda ve kavga ettiğimiz zaman bunun saatini tutsak, sadece o saatlik kamera kaydına ulaşsak ve bunları izlesek. Ama şunu söylüyorum özellikle, karşıdakinin kamera kaydını izlemem gerekiyor. Kendi kamera kaydımı değil. Karşıdakinin kamera kaydını izlediğim zaman ben kendimi ve kendi tepkilerimi, aslında ben kavgada o kadar da yüksek tepki vermedim, sen abartıyorsun derken ki tepkimi kamerada birebir görebilmiş olsaydım, karşımdaki kişi de kendi tepkisini kamerada, benim kameramda birebir görmüş olsaydı, yani herkes bu durumda kendi tepkilerini değiştirmeye başlamış olsaydı, eski deyimde olduğu gibi herkes kendi evinin önünü süpürmeye başlasaydı, ortada yanlış anlama, algılama, iletişimsizlik kalır mıydı? Acaba GoPro kameraları başka bir anlamda kullanmanın zamanı geldi mi diye düşünüyorum.